Haberin merkezi Show Haber'den iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün önemli gelişmelerini sizlere aktarmak üzere bu akşam da karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan dönüşü uçakta gündemin sıcak başlıklarını değerlendirdi. T S K'nın kimyasal silah kullandığını iddia eden T T V Başkanı Şebnem Fincancı'ya sert tepki gösterdi. Bunlar densiz, bunlar ahlaksız dedi.
Çocuk çok önemli. Bak, P K K'nın beş tane, on tane, on beş tane var.
AK Parti'ye katılan Mehmet Ali Çelebi'ye çocuk tavsiyesi siyasetin sıcak başlığı olmuştu. Cumhurbaşkanı'na Kürtleri mi kastettiniz diye soruldu. Erdoğan, ben her zaman en az üç çocuk diyorum. Bu gizli politikam değil. Onların istismarına cevap yetiştirmeye gerek yok yanıtını verdi.
Gücün yetiyorsa, yüreğin varsa seçimlerde çık karşımıza, birikimlerimizi, vizyonlarımızı, heyecanlarımızı yarıştıralım.
Erdoğan Azerbaycan dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını cevapladı. Grup toplantısında Kılıçdaroğlu'na adaylık çağrısı yapmış, C H P lideri televizyona çıkalım karşılığını vermişti. Erdoğan sağa sola top atmakla işi kurtaramaz, futbolu ondan çok iyi bilirim, Lefter'i kaleci olarak tanıtandan bir şey olmaz dedi.
Artık bizim Tayfun'umuz da var. Bunlar artık bir yerlere de işaret oluyor. Ve zevkle takip ediyorlar.
Yerli füze Tayfun'un test atışının yapılması Yunanistan'da panik yaratmıştı. Erdoğan T S K'nın gücüne işaret ederken Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Fincancı'nın kimyasal silah iddiasına da tepki gösterdi. Türk ordusunun hiçbir zaman kimyasal silah kullanmadığını belirten Erdoğan, bunlar densiz, bunlar ahlaksız ifadesini kullandı.
Şu anda Başakşehir'in kalecisinin üzerinden şöyle topun dibine girdi, gol yaptı.
Erdoğan ve Aliyev'in Zengilan'da katıldığı tesisin açılışında da renkli görüntüler kaydedildi.
Hadi hadi. Yok yok yok. Onu çatır burada beraber. Senin için zaten bu kadar kolay yapamam.
AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım Azerbaycan'da trafik kazası geçirdi. Başından ve kolundan yaralanan Yıldırım bugün ambulansla İstanbul'a getirildi.
Binali Yıldırım Azerbaycan'da kaza geçirdi. Başından ve kolundan yaralandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Yıldırım'ı hastanede ziyaret etti.
Durumları gayet iyi, ciddi bir e, sıkıntı gözükmüyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte Azerbaycan'a gitmişti Binali Yıldırım. Kaza Cebrayıl'dan dönüşte Zengilan yolunda gerçekleşti. Aracın içinde Yıldırım'la birlikte AK Parti Milletvekili Şamil Ayrım ve koruma polisi de vardı.
Şoför arkadaşımız, Azeri bir arkadaşımız, onun durumunun da iyi olduğunu biraz evvel bize söylediler.
Hastaneye kaldırılan Yıldırım sosyal medya hesabından iyi olduğunu açıkladı. Başındaki ve kolundaki sargılar dikkat çekti. Geceyi Azerbaycan'da geçiren Yıldırım ambulans uçakla İstanbul'a Çam ve Sakura Hastanesi'ne getirildi.
C H P lideri Kılıçdaroğlu sandık üzerinden verdi mesajlarını, seçmene seslendi, sandığa mutlaka gidin dedi. T T B Başkanı Şebnem Fincancı'nın kimyasal silah iddiasına C H P'den de tepki geldi.
Hepimizin yüreğinde daha güzel bir Türkiye özlemi var. Bunu istiyoruz. Bunu sağlayacağız. Bu konuda da kararlıyız.
Barışı ve huzuru vaat ediyoruz dedi. Mesajlarını altılı masa vurgusuyla verdi.
Adaleti getirirken hiç kimseyi sorgulamayacağız. Adalet arayan hiç kimseyi adaletsizlikten uzak tutmayacağız.
C H P lideri Kılıçdaroğlu Sivas'taydı. Seçmene de bir çağrısı vardı.
Sakın ola ki ben sandığa gidip oy kullanmayacağım demeyin. Mutlaka gidin. Ama oy kullanırken elinizi vicdanınıza koyun, oyunuzu öyle kullanın.
Kılıçdaroğlu Tokat'ta özelleştirildikten sonra yıkılan Tekel fabrikasının bahçesinde de konuştu.
yirmi yılda AK Parti hükümetinin kurduğu bir tek fabrika var mı? Ne oldu bu fabrika diye? Enkaz. Bir fabrika enkaza dönüşüyorsa Türkiye iyi yönetilmiyor demektir.
Türkiye Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Fincancı'nın kimyasal silah iddiasına C H P sözcüsü Faik Öztrak'tan da tepki geldi.
Mehmetçiğimizin sicili temizdir. Böyle hassas ve istismara açık bir konuda ulu orta açıklama yapılması yanlış olmuştur. Doğru bulmuyoruz.
H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu Amasra'daki maden faciası üzerinden iktidara tepki gösterince Meclis Genel Kurulu'nda tansiyon yükseldi. AK Parti ve M H P'li vekiller Gergerlioğlu kürsüdeyken kürsüye yürüdü.
Dinle beni Sayın Turan. Susar mısın ya? Susar mısın? Kürsüyü rahatsız etme. Ne yapıyorsun sen?
Birleşme on dakika ara veriyorum.
Yerine git.
Meclis Başkan Vekili ara vermeden önce kürsüde H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu vardı. Sözleri genel kurulda gerilime neden oldu. AK Parti ve M H P'li vekiller ayaklandı.
Vicdanlarını sorgulamaları lazım. Bu kaçıncı cinayet?
Gergerlioğlu Amasra'daki maden faciası nedeniyle Enerji Bakanı'nı istifaya çağırdı. Kullandığı ifade tansiyonu yükseltti.
Vicdansızlıktan başka bir şey değildir bu yapılanlar.
Bu şekilde talimat ağzıyla konuşacak, yapacak adamın alnını karıştırırız. Bu kadar.
Bu üslubu reddediyorum ve kınıyorum Sayın Başkan.
Gergerlioğlu bir kez daha kürsüye geldi ama söze başlayamadı. AK Parti ve M H P'li vekiller üzerine doğru yürüdü. Yaşananlar fotoğraf karelerine böyle yansıdı.
Dinle beni Sayın Turan. Susar mısın ya? Susar mısın? Kürsüyü rahatsız etme. Ne yapıyorsun sen?
Birleşme on dakika ara veriyorum.
Yerine git.
Konserinde İmam Hatip liselileri hedef aldığı iddiasıyla hakkında üç yıl hapis istemiyle dava açılmıştı. Ünlü şarkıcı Gülşen bugün ilk duruşma için Çağlayan Adliyesi'ndeydi. Salona yoğun güvenlik önlemleri altında gelen Gülşen kendini olay orkestra arkadaşlarımla şakalaşmaktan ibaret diyerek savundu. Adliyeden çıkışı da gelişi kadar gergin geçti.
Sen bir hata olsan ben bin kere yaparım.
Burada insanlar, insanların görevini yapmasına engel oluyorsunuz.
Ünlü şarkıcı Gülşen üç yıl hapis sistemiyle açılan davada ilk kez hakim karşısına çıktı. Menajeriyle haberciler arasında gerginlik yaşandı. Şarkıcı Gülşen Çolakoğlu Ataşehir'de verdiği bir konserde İmam Hatiplileri hedef almış, aylar sonra sosyal medyada paylaşılınca konu yargıya taşınmıştı. Halkı kin ve öfkeye tahrik suçlamasıyla tutuklandı. Avukatının itirazı üzerine dört gün sonra cezaevinden tahliye edildi. Gülşen üç yılla yargılandığı o dava için bugün Çağlayan'daydı.
Ünlü sanatçı Gülşen duruşmaya dakikalar kala Çağlayan Adliyesi'ne geldi.
Güvenlik önlemleri sıkı tutuldu. Ünlü şarkıcı duruşma salonuna kimseye gösterilmeden arka kapıdan alındı. Duruşma Gülşen'in savunmasıyla başladı. Sözlerinin orkestra arkadaşıyla şakalaşmaktan ibaret olduğunu söyledi. Yargılama sonunda beraat edeceğime inanıyorum dedi. Şikayetçi olanlardan bazıları da özür dilemesi nedeniyle ünlü şarkıcı hakkındaki şikayetlerinden vazgeçti.
Duruşma yaklaşık üç saat sürdü. Sanatçının imza atma zorunluluğu kaldırıldı. Ancak o özellikle yurt dışında okuyan çocuğu için bu yasağının kaldırılmasını talep etmişti. Mahkeme bu talebini reddetti. Yani yurt dışına çıkma yasağının devamına karar verildi.
Gülşen yine yoğun güvenlik önlemleriyle salondan çıkarıldı, koridorların kapıları kapatıldı.
Menajeri ise görüntü almak isteyen basın mensuplarına önce engel olmaya çalıştı, ardından da tartışma çıktı.
Burada insanlar, insanların görevini yapmasına engel oluyorsunuz.
Gülşen'in yargılanmasına yirmi bir Aralık'ta devam edilecek.
Ukrayna ordusu Rusların işgal ettiği bölgeleri alabilmek için karşı saldırıya geçti. Cephe hattı yeniden ısındı. Bu arada Rus askerler evleri yağmalayıp çamaşır makinesi çalarken drone kamerasına yakalandı.
Taşıdıkları ne silah ne de erzaktı. Cephede kıran kırana mücadele devam ederken iki Rus askeri yağmacılığa soyundu. İşgal ettikleri bir evden çamaşır makinesi çaldıkları anlar drone kamerasına yansıdı. Putin'in sıkı yönetim ilan ettiği Donetsk'te Ukrayna karşı saldırıya geçti. Yerleri tespit edilen Rus askerler havadan vuruldu. Zaporijya'da bir Rus seyir füzesi hava savunma sistemleri tarafından böyle etkisiz hale getirildi. Sahada çatışmalar sürerken Putin yeni askere alınanları denetledi. Sniper'lığa soyunup keskin nişancı tüfeğiyle ateş etti. Dünyaya savaşa devam mesajı verdi.
Piyasa fiyatlarının daha aşağısında karavan vaat eden bir firma ön ödemeleri topladı ama sıra teslimata gelince işin rengi ortaya çıktı. Binlerce kişiyi milyonlarca lira dolandırdıkları ileri sürüldü.
Karavanımız yok.
Tabii ki karavanları teslim edeceğim.
Ne paramızı alabiliyoruz ne karavanımızı alabiliyoruz.
Özür diliyorum. Bütün müşterilerimden özür diliyorum.
Biz artık yasal yollara başvurduk.
Benim su getirin bana, bak sinirlerim.
Sosyal medyada esti gürledi ama ön ödeme almasına rağmen karavanları bir türlü teslim etmedi. Dolandırıldık diyenler kazan kaldırdı.
Çeki demirlerimizi de taktırdık. Her şeyimiz hazır ama maalesef dolandırıldık.
Çekmeköy'de bayisi bulunan karavan firması siparişlerle birlikte paraları da topladı. Hatta iddiaya göre fuarda stand açtı, vurguna orada da devam etti, elli milyon lirayı cebe indirdi. Sonrası ise müşterileri için karavan değil karavanaydı.
elli bin T L peşin vererek yirmi dört Haziran teslim tarihli bir sözleşme yaptık. yirmi beş bin lira nakit verdim. Daha sonrasında firma sahibi beş bin lira daha fazla verirseniz sizleri dediler ön plana çekeceğiz.
Senin e, karavanı hemen teslim edeceğiz. E, sen bir yirmi beş bin lira daha gönder dediler. Göndermedim. İyi ki de göndermemişim.
elli milyon T L para topladılar e, fuarda ve bu para şu anda yok.
Dolandırıcılıkla suçlanan karavan firmasının sahibi ise sosyal medya hesabından canlı yayın yaptı. Sanki mağdur oymuş gibi bağırdı çağırdı.
Benim su getirin bana, bak sinirlerim. Benim, benim sakinleşmem lazım arkadaşlar. Tamam, çıkın dışarı çıkın. Ben bitirmeyeceğim konuşmayı, devam edeceğim. Tabii ki karavanları teslim edeceğim. Bununla alakalı zerre miktar şüpheniz olmasın. Çok az bir sürem kaldı. Bir bekleyin.
Bu kadarına da pes dedirten başka bir haberle devam ediyoruz. Avcılar'da yaşayan bir genç adam apartmandan gelen sesleri duydu. Hırsız var sanıp kapıyı açtı ama iddiasına göre karşısında hırsız değil, şehir eşkıyaları vardı. Demir sopalarla dövülen talihsiz adam yaşadığı kabusu Show Haber'e bakın nasıl anlattı.
Kırıp kapıyı açıyorlar.
Bir tıkırtı duydum, yani bir ses duydum.
Kapıyı açıyorum. Kötü bir saldırıya uğruyorum.
Kimse ne yapıyorsun burada deyince ters tepki verip bıçakla saldırdı bana.
Sesleri duydu, kapıya koştu. İddiaya göre kendi evinde bıçakla, sopayla acımasızca darp edildi.
Bırakın kapıya gelmeyi, evin içine kadar girip e, kapıları kırıp bize ulaşmaları korkuyoruz tabii ki de.
Ferdi Er arkadaşlarıyla birlikte Avcılar'daki evinde oturuyordu. Apartmandan bir ses geldiğini duydu.
Bir tıkırtı duydum, yani bir ses duydum. Bisikletlerimi çalıyorlar diye baktım.
Kapıyı açtığında karşısında yabancı otuz yaşlarında birini gördü.
Bekçilik mi yapıyorsun? Ee, sana ne, yol mu kesiyorsun gibi bıçağı çıkardı o esnada. Kimse ne yapıyorsun burada deyince ters tepki verip bıçakla saldırdı bana.
Kapıyı son anda kapatıp kurtuldu. Saldırgan kaçtı ama hain bir planı vardı.
Hırsız olduğu düşünülen o kişi arkadaşlarıyla birlikte dakikalar sonra tekrar geldi, zili bastı.
Kim o dediğimde polis diyerek sesleniyor bana ama polis değildi gelenler. Yine aynı şahıslardı.
Kapıyı açıyorum.
Kötü bir saldırıya uğruyorum.
Evde misafir olan iki kişi korkuyla kendini bu odaya kilitledi ama gelenler kapıyı kırdı ve onları demirlerle darp etti.
Kırıp kapıyı açıyorlar ve arkadaşımın kafasını e, patlatıyorlar, yarıyorlar demirle.
Kapıyı zorla kırıp ulaşıp onları darp ettiler. Dört tane dikişi var kafasında.
Ferdi Er o saldırganlardan şikayetçi oldu.
Kim olabilir bunlar?
Buralarda madde içenler de oluyor.
Kendimi şu karşı odaya kilitliyorum.
Bursa'da bir adam eşiyle tartışınca geceyi iş yerinde geçirmeye karar verdi ama karanlık çöküp bir de üstüne bazı gölgeler görünce işler değişti. Korkup yüz on ikiyi aradı, ortalığı birbirine kattı.
Tamam, sen kaçıncı kattasın? Bu cama çıkma şansın var mı?
Eşimle tartıştım, bugün eve gitmedim. Birden ışıklar söndü. Sonra birkaç tane gölge gördüm.
Binada kilitli kaldı, karanlıktan korktu. İş yerinde uyuyan adam dışarı çıkamayınca ortalığı ayağa kaldırdı.
Baktım birkaç tane gölge var. Kapının camı, kapının önünde dolaşıyorlar böyle gölge.
Tamam, kimliğini al gel, arkadaşlarla yardımcı ol.
Çarpıntım başladı, ne oluyor dedim. Ufacık dükkan zaten, nefessiz kaldım.
Ya lambaları yakarsın aydınlanıyor hocam.
Dün gece saatleriydi. Osman Gazi'de yaşayan adam eşiyle kavga edince eve gitmedi.
Çünkü güvenlik Hüseyin abiye söyledim ben, abi dedim burada kalacağım. O da tamam dedi. Kitledi gitti. Ben ilk defa burada kalıyorum bu gece.
Dükkanında uykuya daldı. Gözlerini açtığındaysa her yer kapkaranlıktı. İddiasına göre gölgeler görmeye başladı.
Normalde kimsenin olmaması lazım burada gece. Çıksam şimdi boğuşsam kalbim rahatsız.
Panikle hemen yüz on ikiyi aradı. Polis ve itfaiye onu kurtarmak için seferber oldu.
Kepengi benim komple boydan boya kesmem lazım.
Kapıyı açtım. Herhalde çıkacaklar birazdan.
Kimliğine baksın arkadaşlar. Neresi senin Tamam, al gel.
Dükkanım yukarıda memur bey. Hiçbir şey göremiyorum. Kapkaranlıktı her yer.
Neyse ki uzun sürmedi, kurtarılınca rahat bir nefes aldı.
Panik yok, kalp hastasıyım ben.
Kalp krizinden can veren arkadaşı için düzenlenen halı saha turnuvasına katılan bir mimar. Ne acı bir tesadüftür ki maç sırasında kalp krizi geçirdi. Bütün müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Ölen arkadaşı için düzenlenen halı saha turnuvasına katıldı. O da kalp krizi geçirip hayatını kaybetti. Aynı acı sonu yaşadı.
Haklarınızı helal ediniz.
kırk dokuz yaşındaki İlyas Kader Yıldırım Belediyesi'nde çalışıyordu. Geçen Nisan ayında halı sahada kalp krizi geçirip hayata gözlerini yumdu. Arkadaşları onu anmak için futbol turnuvası düzenledi. Mimar Sinan Öztürk de katılanlar arasındaydı. Hazırlandı, formasını giydi, maçta kaleciydi. Karşılaşma sırasında aniden fenalaşıp yere yığıldı. Hemen hastaneye kaldırıldı.
İki çocuk babası Öztürk ameliyata alındı ama tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Tıpkı arkadaşı gibi kalp krizi geçirdi, kırk bir yaşında hayata veda etti.
Kardeşi olarak, kefil olarak gitmesini arzu ediyorum. Ben kefilim borçlarına. Hakkınızı helal ediniz tekrardan.
yirmi altı yıllık bir sigorta uzmanı sigorta tuzağına düştü. Bir teknoloji marketinden tablet aldı ve iddiaya göre sigorta hediye edeceğiz deyip faturaya bin lira yansıttılar. Sigorta uzmanı poliçeyi okuyunca bir kez daha yıkıldı.
Geldiler, dediler ki sigorta poliçesi yapacağız. Size hediye edeceğiz. Faturama tablet için bin lira gibi bir sigorta ücretinin yansıtıldığını gördüm. Sigorta acentasında da bin lira dedikleri şey iki yüz kırk lira.
Günümüzde akıllı telefonlar, tabletler çok pahalı. Diyelim ki aldığınız bir akıllı telefon ya da tablet. Bu yüzden teknoloji marketleri hemen hediye deyip, indirimli deyip size sigorta satmaya çalışıyor.
Bu kesinlikle bir aldatmaca, tuzak.
Aman dikkat edin, çünkü bir teknoloji marketinde sigorta aldatmacasına, sigorta tuzağına düşebilirsiniz. Öyle ki bir sigorta uzmanı bile bu aldatmacaya maruz kaldı. Bakın başına neler geldi.
Ben sigorta uzmanıyım, sigorta acentesiyim, üniversitede hocalık yapıyorum ve acentalar uyarmama rağmen ya çok komik, T R C'ye T R satacağım diye bence çöp poşeti sattılar.
Turusan Bağcı yirmi altı yıllık sigorta uzmanı. Bir teknoloji marketine gitti. yedi bin liralık bir tablet beğendi. İddiaya göre oradaki satış danışmanı, satış elemanı size bir de sigorta hediye edeceğiz dedi.
Hediye de değil, indirimli de değil. Tam aksi kandırılıyorsunuz. Poliçe incelediğimde o kadar komik teminatlarla karşılaştım ki yüzde kırk muafiyet var. üç bin liraya kadar hasar ödemeyeceğim diyor. Ekranını sordum ne kadar? bin iki yüz lira dediler.
Mağdur tabii bir sigorta uzmanı olunca bu kez sert kayaya çarptılar. Peşini bırakmayacak Turusan Bey bu işin.
yirmi gündür paramı bile iade alamadım. En sonunda da ben bunu tüketici heyetine, mahkemesine taşıyıp bu şekilde de dile getirmeye karar verdim. Maalesef mağduriyet çok fazla.
İsteyene altın pırlanta, isteyene günlük takılar. İstanbul Bakırköy'e gidiyoruz şimdi. Mücevherde fırsat günleri başladı. yüzde ellilik indirimi duyan ve bütçesi de uygun olan soluğu fuarda aldı.
Pırlantayı çok sevmiyorum, altını daha çok seviyorum.
Şunu beğendim.
Evlilik yıl dönümü hediyesi. Siz altıncısınız, gelininiz pırlantacı mı?
Evet. Evet.
Piyasa değeri otuz bin T L olan ürünümüzü on beş bin T L'ye vereceğiz.
Işıl ışıl altınlar, düşük bütçelere de uygun pırlantalar.
Kendim için alıyorum.
Fırsatı kaçırmayayım dedim.
Mücevher günleri başladı. yüzde elli indirimi duyanlar fırsatı kaçırmadı.
Binlerce stokla tüm misafirlerimizi ağırlayacağız.
Kimi kızına, gelinine hediye aldı.
Gelinim doğum yapacak.
Şimdiden bakıyoruz, ikinci torun gelecek. Güzel bir şey değil mi? Güzel.
E, hem sade hem şık.
Evet, zaten altın takmıyor. Kaynanası gibi değil.
yetmiş iki bin T L fiyatı var. İndirimli fiyatı otuz altı bin T L'ye geliyor.
Kimi de kendini şımarttı.
Ben her şeyi beğeniyorum burada.
<laughs> Hediye mi alacaksınız?
Hediye alacağım. Evlilik yıl dönümü hediyesi.
Bugün mü evlilik yıl dönümü?
Evet, bugün.
Özellikle evlenecek çiftlerin en çok ilgi duyduğu reyon burası. Çünkü evlilik tekliflerinin vazgeçilmezi biliyorsunuz ki işte bu tek taşlar. Burada da altından pırlantaya her bütçeye uygun tek taş bulmak mümkün.
Piyasa değeri dört bin T L olan altın tek taş yüzüğümüzü iki bin T L'ye gelen misafirlerimize vereceğiz. Piyasa değeri otuz bin T L olan ürünlerimizi on beş bin T L'ye on gün boyunca vereceğiz.
Sadece altın, pırlanta gibi geleneksel takıların değil, aynı zamanda gençlerin tercih ettiği bu günlük hayatta kullanılabilecek takılarda da yüzde elli indirim geçerli. Mesela şunu taktım, hoşuma gitti. Baktıktan sonra içime sinerse fiyata geçeceğim.
İndirim günlerinin en pahalı ürünü de el emeği bu kolye.
Tek bir tane el işi yapılmış, piyasa değeri sekiz yüz bin T L, dört yüz bin T L'ye vereceğiz.
Aşkın gözü kördür derler de. Peki gerçekten öyle mi değerli izleyenler? Yani aşk her şeyi affeder mi? Bu sorunun yanıtının peşine Amerikalılar düştü. Bakın ne sonuç çıktı.
Affeder. O kişiden kişiye değişir bence.
Her şeyi de affetmez bence.
Özlem Tekin bin dokuz yüz doksan beşte bir şarkı yaptı. Ortalık adeta yıkıldı. Aradan geçen yirmi yedi senede Tekin aradığı yanıtı buldu mu bilinmez ama Amerikalılar ciddi ciddi üstüne eğildi. Aşk her şeyi affeder mi sorusunun yanıtını aradı.
<laughs> Affeder. Her şeyi. Affeder. Çok mu aşıksınız?
Evet, severek evlendik.
Aşkın gözü gerçekten kör mü? İşte altı bin kişiye aşk her şeyi affeder mi diye soruldu ve ortaya ilginç bir sonuç çıktı. Araştırmaya katılanların üçte ikisi aşk her şeyi affeder dedi.
Aşk göreceli bir kavramdır.
Aşk diye bir şey yok ki.
Ne var?
Sevdalık var.
Affeder abi. Çünkü insana aşık olunca kırılsa bile bir yerden sonra tekrardan ona karşı iyi bir şeyler hissediyor abi.
Araştırmaya katılanların yüzde otuz üçüne göre aşk her şeyi affetmez. Yani üç kişiden biri af yok diyor. Peki aşk neleri affetmez?
İhanet affetmez bence.
Aldatılmayı affetmem. Bir şans bir şanstır.
Yani yalan söylemek bence. Yalanın rengi olduğunu da düşünmüyorum.
Pembe yalan falan?
Hayır, yok. Her şey yalan bir kere. Güveni kırıyor.
Rize'de iki genç atmaca avına çıktı. Beklediler, beklediler, gelmedi ama içlerinden biri sıkılıp tulum çalmaya başlayınca çok ilginç bir olay yaşandı. Atmaca tam da o an geldi ve ağa takılıverdi.
Her yeri sis sardı, sıkılınca tulum çalmaya başladı. Atmaca hiç beklemediği anda ağına böyle takıldı.
Ay gavur oğlu gavur.
Ali Saymaz Rize'nin Pazar ilçesinde arkadaşıyla atmaca avına çıktı. İkili ağ düzeneğini kurup beklemeye başladı. Dakikalar geçti, canı sıkılan genç adam atmacadan ümidi kesti, dağın tepesinde tulum çalmaya başladı. İşte tam da o sırada hızla gelen bir atmaca ağa takıldı. İkisi de neye uğradığını şaşırdı.
Allah bela vermesin.
Ali Saymaz ve arkadaşı kuşu kurtarıp serbest bıraktı.
Bu haberle bültenimizin sonuna geliyoruz değerli izleyenler. Güzel bir hafta sonu dilerim. Pazartesi günü yine karşınızda olmayı umut ediyorum. Hoşçakalın.